فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam bir tane caminin kıblesi 30 derece kaymış. Araştırdım diyor, 45 derece sağa ya da sola kayıklık kıbleyi bozuyormuş. Bazı imamlar kılabilirsin, bir şey olmaz ama takva babından başka camiye de gitsen olur demişler. Kafam karıştı, ne yapmalıyım?
Şimdi cami kardeşler şart değil ki milimetrelik. Eskiden milimetrelik yokuydur. Yani Mekke'ye doğru, Kabe'ye doğru yönelmektir. Allah Teala diyor ki elçisine biliyoruz sen gözün sağı sonra araştırıyor. Biz seni bir kıbleye nuvelliyenneke şatral mescidi. Mescide taraf. Eskiden Beyt-il Makdis'e taraf, Filistin'e taraf, sonra Haram Mekke'ye taraf. Medine'de Mekke'ye taraf döner. Yani o zaman da busalalar yokuydur ki milimetrelik seni göstersin. Şu andaki de kimdir doğrudur %100. Anlatabildim? Ama itticah yani şu anda bizim mesela burada Kabe ne tarafta kalıyor Mekke? Böyle kalıyor. Tamam mı? Biraz yamuk. Bir tane geldi dedi o biraz daha fazla yamuk. Bir tane dedi o biraz daha bu tarafa. Bunun önemi yoktur. İhtilafa yol açmasın. Her camide var ise yapılmışsa kılabilirsin. Ama çok tersi ise yani biri kıble böyle böyle biraz oynuyor ama birden geldi hayır böyledir. O zaman emin olacaksın bütün camileri kıyasen. Böyle bir cami yoktur Türkiye'de kıblesi çok yamuk. Milimetre. Ama Kabe'nin içinde oldun, hüküm değişiliyor. Kabe'yi gördün, ister uzaktan bile Kabe'yi görüyorsan tam Kabe'nin aynül Kabe diyorlar. Tam Kabe'nin itticahına siyah örtüye doğru yöneleceksin. Kabe'nin önünde oldun, neredeysen Kabe tam önünde olması lazım. Yani şimdi ben Kabe'nin önündeyim. Olmaz Kabe'nin önündeyim ben, biraz yamuk kurum. O da kılsam da Kabe, bu da kılsam. Olmaz. Dümdüz kılacağım. Köşedeysem köşe kılacağım. Böyle olur. Aslında ashab-ı kiram Resulullah zamanında da Kabe'de namaz kılarken bir taraftan kılardılar.
Hazreti Ömer dedi ki İbrahim'i, makamı İbrahim'i musalla edelim. Orada kılalım yani o taraftan. Allah teyit etti. Ta böyle gitti 300 sene. Ondan sonra kalabalık olduktan sonra etrafında kılmaya başladılar. Eskiden bir tarafta kılardılar. Ne tarafta kılardılar? Ha, nereden kılsan aynendir. Ama imam makamı İbrahim'de Allah'ın emriyle وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. İbrahim makamı yani Resulullah makamı İbrahim'in önünde durardı. Makam İbrahim'i önüne koyardır. Kendisi imam olurdur, arkasında durardılar. 300 kusur seneye kadar böyle kıldı Müslümanlar. Ondan sonra etrafında dönmeye başladılar. Kalabalık oldu. Evet. Onun için bu konunun bir mesele müşkülat değil inşallah. Kalbin şey olmasın. O kadar ince meseleler önemli değil. Eğer iradenin haricindeyse, eğer sen iradenin camiyi düzeltebiliyorsanız yapmanız evledir tabi. Evet.